Evet değerli Art TV izleyenleri. Şimdi deminki sunumumuzda Yahya Kemal Beyatlı'nın Eylül Sonu şiirini yorumladık ve aslında bu yoruma henüz başladık. Çünkü henüz günlerin kısaldığını bildiren birinci satırı yorumladık ve şöyle bir ikinci satıra doğru bir hamle ettik sadece ve üçüncü satıra doğru. Şimdi bu 11 satırdan oluşan bir şiir bu. Bilmiyorum satır demek doğru mu? Ne deniyordu ona? 11 sıralı diyebiliriz. 11 satırlı. Şimdi ve aslında sanki burada bir 11'in olduğu 1-1 şeyinden sanki ima ediliyor. Şimdi bunu biraz matris gibi düşünürsek 3. satırdaki 1-1 ibaresini rakam olarak yorumlarsak sanki yukarıdan aşağı numaralandırdığımız satır sayısını veriyor, 11. Günler kısaldı, birinci satır. Kanlıca'nın ihtiyarları, ikinci satır. Bir bir hatırlamakta geçen sonbaharları, üçüncü satır. Dördüncü satır. Yalnız bu semti sevmek için ömrümüz kısa. Beşinci satır. Yazlar yavaşça bitmese, günler kısalmasa. Altıncı satır. İçtik bu nadir içkiyi, yıllarca kanmadık. Yedinci satır. Bir böyle zevke tek bir ömür yetmiyor yazık. Sekizinci satır. Ölmek kaderde var, bize ürküntü vermiyor. Dokuzuncu satır. Lakin vatandan ayrılışın ızdırabı zor. Onuncu satır. Hiç dönmemek ölüm gecesinden bu sahile. 11. ve sonuncu satır. Bitmez bir özdeyiştir, ölümden beter bile. Şimdi adeta Eylül ayının, yani 9. ayın bitişini 11 satırlı ve yukarıdan aşağı sayıldığında 11 sayısını veren bir şifreyle veriyor. Sanki burada Türk şiirinde bir 9-11'li bir tema var acaba? Şimdi şiirle matematik arasındaki bağlantıyı biliyoruz. Aslında burada konu olarak irdelenen konu da matematiksel bir konu. Çünkü bu tabiatın işleyişi bir matematiksel düzene göre oluyorsa, şiir onu taklit ediyorsa, şiirle matematik arasında bir bağlantı varsa, şiirdeki matematiği görmek için baktığımızda onu göremez miyiz? Şimdi günlerin kısalması, gecelerin uzaması. Ama bir de tabii eşitlik hali var. O eşitlik ne zaman oluyor? İşte o eşitlik bahar ve güz ekinokslarında oluyor ki güneş saati düzeni ile gölge iz düşümlerini aldığımızda bahar ve güz ekinokslarındaki gölge bitim ucu hattının özdeşleştiğini, yani bir eşitlenme, özdeşlenme oluyor ki bir diğerini geçmeden önce iki nicelik önce birbirine eşitleniyor. Şimdi iki nicelik diye düşünelim onu. Gecenin süreleri, gündüzün süreleri. Şimdi bu bir terazide oynuyor adeta ama bir diğerini geçmeden önce evvela bir eşitlenme durumu oluyor. O eşitlenme durumunun olduğunu da biz nereden biliyoruz? Hatların, yani noktaların teşkil ettiği hatların özdeşlenmesinden biliyoruz. Şimdi bu şiiri biraz matematikle yorumlayalım. Şimdi burada bir önce fikri çerçeveyi berraklaştırmak için bir düzlemi tarif edelim. Bu düzlem bir yatay düzlem olsun. Dikey duran çubuğun gölgesi o yatay düzleme gölgeyi çıkartsın. Ve bu düzlemi önce bir tarif edelim. Yani bunu fikri çerçevenin 2500 senedir berrak olduğu Öklit geometrisinin mantığına göre uyarlayalım şimdi bunu. Şimdi şu O noktasıdır. Bu nokta çubuğun dikeldiği noktadır. Gölgenin dibinin olduğu noktadır. Gölgenin kaynağı olan noktadır. Şimdi şuradan şöyle bir çubuk dikeliyor. Bu çubuk dikelirken gölgeyi şuradaki düzleme düşürüyor ve gölgenin bittiği uç noktası bir nokta olarak çıkıyor. Şimdi düzlemde iki noktamız var. O iki noktayı birleştiren yegane çizgiyi çiziyoruz.
Ve o doğrunun iki noktayla tahdit edildiğini ya sınırlandığını düşünerek doğru parçasını oluşturuyoruz. Diyelim bu O1 olsun. Şimdi gölgeyi bu düzlemde gölgenin boyadığı bir alan değil de bir çizgi olarak düşünelim. Başlangıcı ve sonu olsun. O, O1. Bu O, O1 doğru parçası gölgenin boyudur. Ama onun bir sub variable olduğunu biliyoruz. Çünkü kullandığımız çubuğun boyu bir variable'dır. Ona göre de tezahür ettiği için gölge boyu o sub variable'dır. Şimdi bitti mi? Bitmedi. Bunu biraz daha boyutlandıralım. Şimdi şu OO1 doğru parçasını düzlemde tarif edilmiş ve verilmiş bir taban olarak düşünüp şu çubuğun boyunu bu düzlemden çıkarılmış bir dikme olarak düşünüp şu kalemin ucu olan noktayı o çubuğun uç noktası olarak düşünüp o uç noktasını şuradaki O1 noktasına bitiştirdiğini ve en kısa hattan bitiştirdiğini tasavvur ettiğimiz bir çizgiyi düşünelim. Bu çubuk eğer dikme ise bu düzleme, o bir dik üçgenin hipotenüsü olur. Şimdi aslında biz bu mantıkla düşündüğümüzde düzlem geometrisinden biraz da cisimler geometrisine doğru geçerek bu yükseklik vasıtasıyla aslında düşüncemizi biraz daha boyutlandırıyoruz. Şimdi dikkat ederseniz bu mantıkla düşündüğümüzde bir takım şeyleri bilmemiz ve yorumlamamız Kanlıca'nın ihtiyarlarına müracaat etmeden de mümkün oluyor. <laughs> Şimdi diyelim ki O O1 çizgisini doğru parçası olarak tarif ettiğimizde şu ölçülebilir bir şeydir. Çubuğun boyunu ölçebilir miyiz? Ölçebiliriz. O zaman hipotenüsü biliyor muyuz? Biliyoruz. Hesabı formülle biliyoruz. Pitagoras bağıntısından. Ama o da Pitagoras söylediği için doğrudur denilemez. İspatı var onun. İspatıyla biliyoruz. Şimdi dolayısıyla şöyle bir düzenekte biz oluşan üçgenin her bir kenarının ölçüsünü biliyoruz. Şimdi bu şu açının dik açılı verilmiş olduğunu varsayıyoruz veya ona göre çubuğu teşkil ediyoruz. O zaman üçgenin dahili açılarından birini 90 derece dik açı olarak biliyoruz.
Ondan mada, ondan gayrı açıların yekûnu bir dik açıya eşittir. Onu da ispatıyla biliyoruz. Bu durumda biz daha önce yaptığımız bazı işlemlerden de görerek ve işlem yaparak bildiğimiz üzere bunu trigonometrinin bazı özelliklerine dönüştürerek yorumladığımızda ve trigonometrinin özü olan bilgiye istinaden bir üçgende kenarların ve açıların münasebetini mütalaa ederek açıların gördüğü kenarların nispetli olduğunu düşünerek açının gördüğü kenarı ve açıyı bir bayağı kesirde düzenleyerek ve açılara cebirsel işlemlerde açıyı temsil edecek bir harf tayin ederek denklemleştirdiğimizde ve bunu bayağı kesirlerin payı ve paydasıyla temsil ettiğimizde ve bunları birbirine eşitlediğimizde bir eşitlikler dizgisini elde ediyoruz. Ve bu çözülebilir bir denklemi teşkil ediyor. Çünkü orada aslında bir bilinmeyen var. A dedik diyelim, A açısı dedik ona. Bir bilinmeyen var ama bilinenler çok. Dik açı 90 derece. Kenarların ölçüsü, çubuğun ölçüsü belli. Hipotenüs belli. Şimdi üçgenin üçüncü dahili açısını ise A'nın cinsinden yazıyoruz. Ona mesela B demiyoruz da oraya. Ayrı bir nicelik atfetmiyoruz. 90'dan A'yı çıkararak 90 eksi A derece diyoruz ona. Şimdi dolayısıyla pek çok bilinenin olduğu, bir bilinmeyenin olduğu bir hale dönüştürerek bunu çözüyoruz. Ve A açısının derecesini hesap ediyoruz. 90 eksi A'yı hesap ediyoruz. Bunu yaptık daha önce. Yaptığımızda neyi biliyoruz biz? Üçgenin kenarlarının her birinin ölçüsünü, o üçgenin iç açılarının her birinin ölçülerini biliyoruz. Şimdi biz oradaki açıdan, ama hangi açıdan? Düzlemde oluşan gölge ile gölgenin bitim ucu noktasından çıktığını ve çubuğun ucundaki noktadan geçerek devam ettiğini ve Aslında belki de tarifi yapılamayacak, tarifi olmayan bir ölçüde uzatılarak çizildiğini tasavvur ettiğimiz ışınların kaynağı olan noktaya doğru diyelim, çizildiğini tasavvur ettiğimiz bir ışını tarif ediyoruz. Ama buradaki sınırlı işlemlerimizi ancak üçgenin hipotenüsü kadarını hesap ediyoruz. Diğerlerini pek öyle düşünmemiz kolay değil. Ama şunu anlıyoruz. Köşesi o noktada duran açı aslında besbelli ki güneşin ufki irtifa ile alakalı bir açıdır o. Şimdi bunu hem tecrübe ederek, görerek, bakarak biliyoruz. Hem de şundan biliyoruz. Şimdi eğer şöyle düşünelim. Güneş diyelim tam zenit konumunda olmuş olsa kuzey yarımküresinde, güney yarımküresinde nadir konumunda olmuş olsa ve dik bir çubuk çıkarılmış olsa bir düzlemden, o konumlarda ışıdığında gölge oluşmuyor. Şimdi 90 derecelik bir gelme açısıyla 90 derecelik bir dik vaziyette konumlandırılmış çubuktan gölge hasıl olmuyor. Şimdi bu durumda düşündüğümüzde zenit noktasından birazcık bir açısal dereceyle sapmış olduğunda gölge oluşuyor ve azıcık o konumdan saptığında gölgenin boyu kısacık çıkıyor. Çok fazla saptığında ya ufka daha ziyade yakın olduğunda gölge upuzun oluyor. Biz bunları aslında açısal hesaplardan biliyoruz.